Sevgili yükselen ikizler, ufacık bir hatırlatmayla başlıyorum. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Evet efendim, 28 Aralık 3 Ocak arası haftalık yükselen ikizler yorumlarına hoş geldiniz. Evet efendim, pazartesi ve salı günü öğleye kadar ay ikizler burcunda, yükseleninizde birinci evinizde olacak. Biraz duygusalsınız sevgili yükselen ikizler hafta başında. Duygularınızı anlatmak istiyorsunuz, ifade etmek istiyorsunuz. Belki de düşüncelerinize, fikirlerinize biraz duygularınızı da katıyorsunuz açıkçası. Biraz iştahınız açılacaktır hafta başında. Biraz böyle yiyip içmek istiyorum. Biraz böyle kendimi yiyerek tatmin etmek istiyorum. Biraz o duygularda olabilirsiniz. Tabii ki ay yükselenden geçiyor. Demek ki dış görüntüde bir değişiklik isteği olabilir. Gerçekten de uygundur. Hani bir saçtı, sakaldı, bıyıktı, işte föndü, şuydu, balyajdı falan böyle dış görüntüde ya da bir estetik müdahale falan planlıyorsanız hafta başı aslında gayet uygun gözüküyor. Salı öğleden sonra Ay Yengeç Burcu'na giriş yapacak. Sizlerin doğum haritasında ikinci evinize ve 30 Aralık'ta da zaten 8 derece Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. İkinci evinizde parayı ve bağlantılı olarak kariyeri de anlatan bir alanda bir yengeç dolunayıyla yılı kapatıyor olacaksınız. Evet, demek ki maddi tablonuz netleşiyor. Yani finansal kararlar alabiliyor olmanız için finansal tablonuzu net görebiliyor olmanız gerekiyor. Orada bir şeyler netleşiyor olacak. Dolayısıyla hani ne yapmak istiyorum, nasıl finansal, nasıl bir yol izlemem gerekiyor, bununla ilgili daha sağlam kararlar alabiliyor olacaksınız. Belki de beklediğiniz bir para var, belki de beklediğiniz para hanenize gelecek ya da bir mülkünüzü, eşyanızı satışa çıkarma kararı ya da hayır ben bir mülk almak istiyorum gibi bir karar da olabilir. Bunlar son derece dikkat çekiyor. Belki de son derece egzantrik konular var. Mirastır, nafakadır vesaire. Bunlarla ilgili bir şeyler de netleşiyor olabilir. Yani işin özeti finansal konular için güçlü bir dolunay. Bazılarınızın kariyerinde de beklediği bir haber varsa bu dolunayla beraber gelebilir sevgili yükselen ikizler. Evet, yeni yıla girerken Ay Aslan Burcu'na giriş yapacak. Sizlerin doğum haritasında 3. evinize. Demek ki böyle yakın çevre ilişkileri, kardeşler, akrabalar, yakın arkadaşlar, onlarla olan ortak iletişim, planlar, kararlar, böyle bir sanki acaba herkesi kutlamak mı istiyorsunuz, tebrik etmek mi istiyorsunuz, onlarla bir arada mı olmak istiyorsunuz? Aslında hazır ay orada, 3. evinizde, Aslan Burcu'nda son derece doğru bir zaman, öyle söyleyeyim. Bazılarınızın tabii ki böyle planlarla dolup taştığını göreceğiz. Zihniniz son derece faal olacaktır. Böyle ticari konularınız varsa ya da eğitim konularınız varsa bunlarla ilgili de bir hareket gelebilir açıkçası yeni yıla girerken. Şimdi bu hafta Venüs'ün Güney Ay düğümüyle kavuştuğunu görüyoruz ve Venüs-Neptün kareleri var. Bu da ikili ilişkilerde bazı hayal kırıklıklarını tetikler. Böyle bir alıngan tutum içerisinde olabiliriz ya da bir ilişkimizle ilgili bir hayal kırıklığı da yaşayabiliriz. Ama Neptün her zaman yanıltıcıdır. Lütfen sorunları çok büyütmeyin, sakin olun. Bu konuda da uyarmak istiyorum.